Herkese merhaba değerli izleyenler. Net Soru programıyla karşınızdayız. Programımızın bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl Başkanı Sayın Talat Yalaz. Bildiğiniz üzere yerel seçimlerden sonra Cumhuriyet Halk Partisi bir tüzük kurultayına gidecekti ve onu geçtiğimiz günlerde tamamladı. Biz de bugün Talat Yalaz'la tüzük kurultayını ve detaylarını konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım.
Hemen ilk sorumla başlayayım.
Tabii ki.
Yerel seçimlerden sonra bir tüzük kurultayı sözü vardı zaten. Daha öncesinde de vardı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın. Bu tüzük kurultayına neden ihtiyaç duydu sizce Cumhuriyet Halk Partisi?
Şöyle, daha önce normal yapılan seçimli kurultayın üç hafta sonrasına bir önceki genel merkez tarafından tüzük kurultayı yapılacağına yönelik olarak kamuoyuna duyurulmuştu. Ancak bunun birçok prosedürü var. O prosedür işlemleri yapılmadığı için bir ay gibi bir süre gerekiyordu yasal prosedürlerde. Ve yerel seçim öncesi olması sebebiyle bunu erteleme gereği duyduk. seksen bir il başkanı ve genel başkanımızla ortak bir karar alarak bu işte Eylül ayında yapılması yönünde karar alıp kamuoyuna da bildirdik. Tüzük <clears throat> değişikliği partimizde gerekliydi. Bunu zaten defaatle hem göreve geldiğim süreden itibaren hem öncesinde ifade ediyorduk. Çünkü artık ikinci bir yüzyıla girdik. Değişen şartlar, koşullar, teknolojik gelişmeler bizim mevcut tüzüğümüzü yetersiz hale getiriyordu. Bu anlamda çağın gereklerine, ikinci yüzyılda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşüne katkı sunacak bir tüzük yapma iradesi olduğundan ve örgütümüzden de bu yönde bir talep geldiğinden dolayı tüzük kurultayını yapma gereği duyduk.
Şimdi siz de aslında o tüzük kurultayının komisyonları, komisyonlarında bulunuyordunuz.
Evet.
Bu da aslında çok önemli bence. Ön seçim ve dönem sınırlaması sanırım aslında herkesin en çok merak ettiği konulardan birisi buydu.
Evet.
Sanırım böyle bir uygulama da aslında bundan sonra hayata geçecek. Yani tüzüğe bu kural galiba girdi.
Tabii ki. Aha, üç dönem kural olarak.
Evet, üç dönem kurulu ama özellikle bununla ilgili detaylar alabilir miyiz? Yani buna ilişkin ne söylersiniz?
Şöyle, e, bugün mesela e, görev yapan vekillerimizin ikinci dönemi olduğu kabul ediliyor.
e, bir dönem daha hakları oluyor. Ama tüzükler e, bu kamuoyunda bazen böyle çarpıtılmaya müsait bir durum yaratıyor ama tüzükler böyle e, yönetmelikler, yönergeler gibi anlık yapılmaz. Tüzük bizim partimizin e, anayasasıdır. Anayasası olduğu için de bu uzun yıllara yayılan bir tüzük yapma gayesiyle bir kere bunu e, komisyonun çalıştığını ifade etmek isterim. Üç dönem kuralı tüzüğümüze amasız fakatsız gelmiştir. Bir sonraki dönemden itibaren de üçüncü dönemini doldurmuş olanlar e, tekrar milletvekili ve e, sair görevlerine devam edemeyeceklerdir. Bunun da bir istisnası var. O da şu, ön seçimin olduğu takdirde ön seçimden seçilmeye devam ettiği sürece e, bunda bir sınır yok. Bu da örgütte karşılığı olan, e, örgütün teveccühü gösterdiği ve göstermeye devam ettiği kişilerin görevini iyi yaptığı anlamına da geleceği için e, bence yerinde bir uygulama diye düşünüyorum.
Peki şimdi bundan sonra bir genel seçimde ya da bir yerel seçimde, isterseniz önce genel seçim konuşalım.
Tabii ki.
Yani bir milletvekili adayı nasıl belirlenecek? Yani il örgütünün burada e, söz hakkı nasıl olacak?
Tabii.
Hani misyonu ne olacak? Nasıl bir e, aday belirleme süreci olacak?
Şimdi e, örgütün görüşü alınarak parti meclisi karar verir diye bir ibare vardı. Biz il başkanları olarak bir irade göstererek bunu örgütün görüşü alınarak değil, örgütün görüşü doğrultusunda parti meclisi karar verir olarak değiştirdik. Yani parti meclisinin buradaki işlevi <clears throat> tespittir. E, tespit görevi görecek ve e, örgütün il teşkilatının talebi e, ve il teşkilatı dediğimiz zaman tabii bu sadece il yönetimi de değil, ilçe örgütleri vesaire, kadın kolları, gençlik kolları ön seçim konusunda bir irade ortaya koyarlarsa ön seçim yapılacak. Tabii e, biz sadece Eskişehir üzerinde düşünüyoruz ama ben de seksen bir il başkanı ile yaptığımız toplantıda bazı şeylere dikkat ettim, e, fark ettim. E, bazı yerlerde üye sayısı itibariyle, üye potansiyeli itibariyle oranın yerel konjektürleri, e, işte e, etnik dağılımları olsun vesaire ya da e, mesela Balıkesir'de Körfez, Körfez örneği ortaya çıkıyor. E, Antalya'da Doğu Batı şeklinde büyük ilçeler olan yerlerde böyle gruplaşmalar vesaire olduğu zaman bütün örgütü temsil eden bir sonuç vermeyeceği de düşünülerek genel merkezin şöyle bir çalışması da olacak. Mesela Balıkesir bölgesinde Körfez vesaire diye bir ayrım söz konusuysa mesela Körfez bölgesinin belirleyeceği yönünde bir serzeniş oldu orada temsilcinin. E, bu anlamda e, şöyle bir ön seçim modeli de önümüze çıkabilecek. İşte Körfez bölgesinden bir kişi işaretliyorsun, diğer bölgeden bir kişi şeklinde. Tamamen o bölgenin, şehrin yerel dinamiklerine ve durumuna göre e, bir ön seçim modellemesini genel merkezimiz yapacak. Tabii diğer yöntemler de tüzüğümüzde yer alıyor. Yine bu bahsettiğim sebeplerle e, konjektürü gereği, var olan şartları gereği e, merkez yoklamasının daha ideal olabileceği yerler var. Ben Eskişehir'in bu yerler arasında olduğunu düşünmüyorum. Burada şunu ifade etmek isterim. Tüzükler yapılır. E, bugünkü tüzüğün, bir önceki tüzüğümüz de Türkiye'nin en demokratik tüzüğüydü. Bugünkü tüzüğümüz ondan daha demokratik. E, ama burada uygulama önemlidir. E, ve önemli olan bir cümle daha eklettirdik biz. O da şudur. E, ön seçim yolu, ön seçim yoluyla e, var olan sıralar kota dışındaki istisna dışında değiştirilemez. Sonuçları genel merkez içinde bağlayıcı olacaktır. E, genel merkez ön seçim konusunda samimi gördüğümü ifade etmek isterim. Hatta kurultayda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in konuşmasında e, kendisinin de e, ön seçime girerek Manisa'da yarışacağını ifade etmesi bu husustaki samimiyeti göstermektedir. Zira bir partinin genel başkanının üç dönem kuralından muaf olması yönünde bir madde koyulduğu zaman başarı şartının oraya konulup üç dönem kuralı istisna edildiği zaman bu çok da bir tepki almazdı diye düşünüyorum ben. Ama buna rağmen genel başkanımız kendisine bazı komisyon üyelerimiz tarafından teklif edildiği halde hayır, ben kendimi muaf tutmak istemiyorum. Ben de herkes gibi ön seçim kararı çıkarsa ön seçimde girer, yarışırım ya da üç dönem kuralında olduysa ön seçim yani ön seçimde de çıkamazsam o zaman da şey yaparım gibisinden bir irade söz konusu oldu. Bu ciddi bir samimiyeti gösteriyor. Ben önümüzdeki dönemde Türkiye'nin birçok yerinde örgütün talebine bağlı olarak ön seçim yapılacağını düşünüyorum.
Yerel seçimlerde de o zaman aynı durum söz konusu.
Tabii tabii bu yöntemler hepsi bütün Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarının adaylıklarının belirlenmesi için oluşan kriterler. Oluşan kriterler. Bu anlamda artık bu işlerin örgüte döneceği, örgüt nezdinde iradelere doğrultusunda genel merkez tarafından karar verileceği net olarak, irade olarak ortaya konuldu.
O zaman bu üç dönem kuralı Eskişehir'e nasıl yansıyacak? Çünkü özellikle Tepebaşı ve e, Odunpazarı Belediye <clears throat> Başkanları bu üç dönemlerini doldurmuş oluyorlar. E, nasıl yansıyacak? Onlar aday olmak isterlerse ön seçime mi girecekler?
Şimdi şöyle iki dönem sayılıyor. Yani bunun başlangıcını iki dönem öncesinden alıyorlar.
Belediye başkanları için de.
Şu anda belediye başkanları ikinci dönemini yapıyor. Tabii.
Yani iki bin on sekizden itibaren mi geçerli? iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz.
Bir sonraki seçimlerden sonra geçerli. Yani bir sonraki seçimi yaptı, üçüncü dönemi doldu. Ondan sonra bu kurala takılacak.
Yani ama ta-, kura-, kurala takılırlarsa ön seçime girmek zorundalar.
Evet.
Ama şöyle bir şey de var Talat Bey. Şimdi meclis üyeliklerinin seçimin yani belirlenirken bir ön seçim yapıldı. Ama orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin birçoğu yani maalesef gelmedi. Yani ön seçime katılmadılar. Yani bunu nasıl e, düzenleyeceksiniz? Yani o C H P ile üyesi arasındaki o bağı nasıl sağlayacak tüzük kurultayı? En azından bu gündeme geldi mi?
Tabii ki yani şöyle bazı yerlerde ön seçim yapılıyordu. Yani Eskişehir'de uzun süredir yapılmadı. Hatta bundan önceki genel seçimlerde bir yazı gelmiş. Büyük şehirlerin tamamında ön seçim yapacağız. Parantez içinde Eskişehir hariç yazmış. Eskişehir ön seçimi unutmuştu. Biz de pasif üye sayısı, bunları söylemekte bir beis görmüyorum ben. Ciddi şekilde pasif üye sayımızın fazla olduğunu, küskünlerin fazla olduğunu ifade etmek isterim.
Bu anlamda ön seçimin kırk yıl sonra yapılan bir ön seçimde bu yönde bir katılım azlığının olmasını da iyi irdelemek lazım. Bu bu şekilde devam edeceği anlamına gelmez. Bu kampanya süreçlerinin daha sağlıklı yapılması, tüzükte daha önceden yer aldığı için bu yöndeki çalışmaların daha önce başlaması vesaire örgütte de bir hareketliliğe sebep olacaktır diye düşünüyorum. Bir önceki seçimde evet katılım sayısı çok daha düşük oldu. Ama meclis üyeliği anlamında örgütün sürece katkı iradesiyle milletvekili adaylığı ya da belediye başkanlığı adaylığını belirleme sürecinde farklı olacağını da ifade etmek isterim.
Başkanım, bu ön seçimler e, parti denetiminde olacak değil mi? Hakim denetiminde değil.
E, siyasi partiler yasası gereği zaten e, hakim denetimi de ön seçime cevaz veriyor. Bu da yöntemlerden birisidir. E, hakim denetiminde de ön seçim yapılabilir. Ama hakim denetiminde yapılan ön seçimlerde kota uygulaması olmadığı için genel merkezin e, o hususta yine örgüte bıraktığında ifade etmek isterim.
Yani biz TÜZÜK kurultayından önce şunu konuşmuştuk sizinle. Hani Eskişehir'de partiler ne istiyor diye. Hani siz de onlardan bahsetmiştiniz.
Ön seçim.
Ön seçim istiyor demiştiniz.
Evet.
Dönem kuralı biraz gündeme geliyor demiştiniz. Kurultaya da katıldınız. Yani e, Eskişehir'deki e, Cumhuriyet Halk Partilerinin talepleri e, TÜZÜK kurultayında tam anlamıyla e, yerine getirilmiş oldu mu?
Büyük ölçüde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü örgüt örgütün talebi doğrultusunda ben de yo bana bir eleştiri gelmedi şey olarak.
Yani bir eleştiri oldu mu TÜZÜK kurultayından sonra? Yok, hani yok, genel olarak kurultayla ilgili.
<clears throat> Tüzüğe de çok öyle yoğun bir eleştiri geldiğini ifade edemem. Çünkü örgütün görüşü doğrultusunda parti meclisi karar verir demek e, bunu örgüt belirleyecek demektir.
Oy birliğiyle zaten.
Örgütün talebi ön seçimdir. Örgütün lideri olarak Eskişehir özelinde Talat Yalaz'ın da talebi ön seçimdir. E, Ben şunu açıkça ifade etmek isterim. Komisyon toplantılarının tamamına katıldım istisnasız. on bir saate süren toplantımız dahi oldu bizim. Genel merkezdeki Gül Başkan özellikle Genel Başkan Yardımcısı hukuk ve seçim işlerinden sorumlu, örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin e, ciddiyetle bu süreci götürdüler. Ben çok iyi orada da ayrıyeten bir taleplerin de e, yazı, yazılı hale getirilmesine yönelik ciddi bir çalışma grubunun oluşturulduğunu da biliyorum. Bu anlamda e, yoğun bir çalışma yapıldı. Hiçbir görüş geri plana itilmedi. O görüşler doğrultusunda maksimum ve örgütün yararına olabilecek şekilde düzenlemeler yapılmak adına ciddi bir çalışma ortaya koyduk. E, ben Eskişehir'de verdiğim sözü tuttum. E, buradaki örgütün taleplerini orada ciddiyetle ve ısrarla dile getirdim. E, ve çok daha öncekine nazaran çok daha demokratik bir tüzük olduğuna da bundan sonraki süreçlerde örgütümüz ve partilerimiz de bizzat şahit olacaklardır.
Ya en çok konuşulan konulardan birisi de şuydu aslında: belediyede ve belediye şirketlerinde, iştiraklı şirketlerinde çalışan kişiler yönetimlerde yer alamayacak ve delege olamayacak gibi bir maddeden bahsediliyordu. Buna ilişkin e, mutlaka görüşülmüştür.
Nüfusu yirmi binin üzerinde olan yerlerde ve büyük yerleşti, e, kabul edildi, onaylandı.
Ya bu da tüzüğe yerleşti mi yani?
Nüfusu yirmi binin üzerinde olan yerlerde büyükşehir sınırları içerisinde ve partili belediye olması şartıyla e, belediye personelleri e, delege ve e, yönetici olamayacaklar şeklinde bir madde söz konusu. E, bu da yine örgütün büyümesine, belediye başkanı ile örgütün arasının açılmasının engellenmesine, e, belediye başkanlarının belediye gücünü e, kullanması suretiyle örgüt üzerinde hakimiyet kurması ya da kurabilme ihtimalinin olmasını engellemeye yönelik olarak ve bizzat e, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in talebi doğrultusunda düzenlenmiş bir maddedir. E, hem komisyondan hem de e, kurultayda e, yüksek orandaki oylamayla geçmiştir.
Zaten böyle hani anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla Talat Bey, sanki bu tüzük kurultayı biraz daha hani il örgütlerini, örgütleri güçlendirmek, biraz daha öne çıkarmak için yapılan bir kurultay gibi sanki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani onu anlıyoruz biraz maddelerden.
E, İl başkanlığının görevleri daha somut olarak yer alıyor tüzüğümüzde. Kısa sürede e, beri basılacak e, tüzüğümüz. Üyelerimiz de inceleyecek. Örgütü ön plana çıkartan, e, üyeyi ön plana çıkartan ve üyenin iradesinin partinin yönetiminde asıl ve esas olmasına cevaz vermek amacıyla düzenlenen birçok madde göreceksiniz. Ve il örgütlerinin daha sağlıklı e, ve daha sağlıklı çalışmasını da sağlamaya yönelik ciddi maddeler var. Şimdi e, Eskişehir'de ben bir sıkıntı yaşamadım ama bir örnek vermek gerekirse bir maddede benim çok ciddi bir etkim oldu. Hatta o maddeyi gündeme de ben getirdim. E, biz de e, üye şey, yönetim kurulu sayısının yarısı aynı anda istifa ederse başkanı ve yönetim düşüyor. Tekrar kongreye gitmek gerekiyor. Tabii biz yirmi kişilik yönetim dokuz kişi e, karşı listemden, Figen Hanım'ın listesinden geldi. Herhangi bir sıkıntı yaşamamakla birlikte dışarıdaki algı itibariyle de sanki böyle dalgalı, her an düşmeye müsait bir yönetim intibası veriliyor. Bu ne sonuç doğuruyor? Bir kere il başkanı ilinde örgütünü ve partisini temsil eder. Genel başkanın ildeki en üst düzey temsilcisidir. Çok ciddi bir görevi ve çok büyük bir sorumluluğu vardır. Bu anlamda kendi içine değil dışa dönük bir siyaset yapması gerekir. Oradaki sayı yarı oranından dörtte üçe çıkartıldı. E, bu anlamda il örgütlerinin, il başkanlığının ve ilçe başkanlıklarının e, böyle düşürülmesi, tabiri caizse kumpasa, <laughs> bazı kumpaslara maruz kalması vesaire engelleniyor. Yine buna, bu minvalde birçok madde de var. Yani il başkanı seçildikten sonra yine görev süresinin iki yıldan az, üç yıldan fazla olmayacak şekilde parti meclisi tarafı, M Y K tarafından özür dilerim, belirlenmesi maddesi yer aldı. Bu da çok yerinde bir maddedir. Yani il başkanı seçildiği andan itibaren içe dönük değil dışa dönük siyaset yapmak anlamında önemli maddeler var. Bu da il başkanlarıyla birlikte bizim etkimize sağ olsun genel merkezde kırmaksızın şey yaptı.
Bu il, il, il başkanı olmak isteyen artabilir bu karardan sonra.
Yani adaylar daha da artabilir belki C H P kongrelerinde.
Artsın. Artsın tabii. Herkes her göreve talip olsun. O göreve talip olmak anlamında kendisini geliştirsin. Bu göreve talip olmanın e, örgüt dışında başkalarından geçmediğini de örgüte sırtını dayayarak örgütün iradesine kendi lehine çevirmek adına çalışma yaptığı takdirde mümkün olduğunu bilsin. Yarışmak iyidir, demokrasi iyidir. O göreve muktedir kişilerin, talip olan kişilerin artması son derece iyidir. Yani bir öğrenilmiş çaresizlik durumu bu tüzük itibariyle ortadan kalkacaktır. Herkes her yere gönül rahatlığıyla örgütte karşılığı varsa yoksa bile sonraki yapacağı çalışmalarla bu karşılığı yaratmak suretiyle aday olabilir. Örgütler de böyle büyür. Bunu da ben çok olumlu ve kıvanç duyarak karşılıyorum. Ee, bu anlamda da tüzüğün olumlu olduğunu ifade ediliyor, ifade etmek isterim.
Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Yani siz az önce Eskişehir ön seçim unuttu demiştiniz. Yani önümüzdeki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir örgütü mutlaka ön seçim isteyecektir. Hani burada ön, örgütün görüşü alınacağını söylediğiniz için böyle söylüyorum. <clears throat> Eskişehir örgütü mutlaka ön seçim isteyecektir diyebilir miyiz yani?
Tabii yani ben öyle düşünüyorum. Hakim denetiminde ön seçim olur. Örgüt denetiminde ön seçim olur. E, bu örgütün uzun yıllara yayılmış talebidir. Burada bir ayrım daha söz konusu. E, aktif pasif üyeliğe yakın bir madde de var e, tüzükte. Yani çalışmalara katılan, e, etkinliklerde yer alan e, üyelerin e, M ilçe başkanı ve il başkanının talebi doğrultusunda M Y K tarafından katılmayanların oy kullanması ya da kullanmamasına M Y K karar verebiliyor.
Ha, yani her üye oy kullanamayacak mı yani ön seçimde?
Aktif pasif. Ya naylon ve balon üyelik dediğimiz bu partiyle alakası olmayıp tamamen öndeki seçimlere yönelik olarak ya bunlar örgütü küçültüyor. Neden? Şimdi ben her pazar toplantısına gidiyorum. Her türlü partinin etkinliğine katılıyorum. Böyle birçok insan var. Ne bir partide görev alabiliyorlar, ne delege olabiliyorlar, ne yönetici olabiliyorlar ama her yerde varlar. Çok azimliler. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunu, dünya görüşünü, sosyal demokrat ilkelerini sonuna kadar benimsemiş. Ama bu bizim delege sistemimizden parti içindeki örgütü öteleyip örgütte ya da mahallede sistemi çözmüş kişilerin onlara yer vermemesinden dolayı görev alamayan partilerimiz var. Biraz da bunun önüne geçme amacı taşıyan zor bir ayrım olacak.
Ama onun ayrımını nasıl anlayacak peki?
Bununla ilgili de ciddi bir e, dijital katılım.
Yani üyelik süresinden bakacak. Nasıl?
Onu da ifade etmek isterim yeri gelmişken. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırlar içerisindeki en demokratik tüzük olduğu kadar e, en modern tüzük de bu. Dijital katılım diye yeni bir madde var. Dijital katılım e, bizim telefonlarımızdaki uygulamadan e, mahalle delege seçimlerinin örgütün talebi doğrultusunda konjektürün ve portföyün gerektirdiği durumlarda e, telefonla oy kullanmasını sağlayan, bu Amerika Birleşik Devletleri'nde de yapılmıştı hatırlıyorsunuz şeyler.
Yani sandığa gitmeden mahallelerdeki delege seçimlerinin telefonla yapılması suretiyle ciddi bir teknolojik yenilik de getiriyor. Yine ilerleyen süreçte kongrelerin de bu şekilde yapılması yönünde bir irade hasıl olabilir. Şu tüzükte dijital katılım yolu ile ilgili bir madde de mevcut.
Peki Talat Bey, böyle genel olarak şunu sorarsak, yani bu tüzük kurultayının Cumhuriyet Halk Partisi'ne getirisi ne olacak? Çünkü son yerel seçimlerden birinci parti olarak çıktı. Yani önümüzdeki süreçte bu tüzük kurultayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne nasıl yansıyacak?
Evet.
Eskişehir'e özellikle nasıl yansıyacak?
Tüzüğümüz bütün Cumhuriyet Halk Partileri yüzde yüz memnun edecek bir tüzük olmayabilir. Herkes talebinin tamamen tüzükte yer almadığını görebilir. Ama en demokratik tüzük olduğu, daha öncekinden daha demokratik olduğu nettir. Tüzük bizim iç meselemizdir. Vatandaşı çok alakadar etmediğini ben sahada gördüm. Ee, iç meselemiz olduğu sebebiyle örgütümüzün güçlenmesi ve e, örgütün daha derli toplu olması ve çalışmaların örgüt nezdinde daha yoğun katılımlarla sağlanması gibi bir et, olumlu etkisi olabilir. Örgütün karar alma süreçlerindeki aktivitesini ifade etmesi anlamında bir önemi olabilir ama asıl olan bu tüzük değişikliği yapılmış ve bitmiştir. altı ay süreye yayarak benim de yine orada Eskişehir'i temsil edeceğim bir organizasyonda program değişikliğidir. Şu anda bununla ilgili de yoğun bir çalışmaya başlayacağız bir müddet sonra. Biz her türlü konuyla ilgili tarım, ekonomi, eğitim, adalet, hukuk, bütün konularla ilgili bir program çalışması yapacağız. Buna da zaten kurultayımızın ikinci ve üçüncü gününde yer ayrıldı. Bununla ilgili çalışmalar da orada başlatıldı. Asıl vatandaşı ilgilendiren konu budur. Ben hep bizdeki program metninin yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani bir emekli derneğini ziyarete gittiğim zaman benim onlara bizim partimiz iktidara geldiği zaman emekliler için şunu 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 yapacaktır. Buna kaynakları da sadece yapacaklarımızı ifade etmek değil. Bunun kaynaklarını bu şekilde tedarik edecektir. Bu pay şu kadardır, bu kadara çıkacaktır. İşte yargıda şu şu reformlar yapılacaktır. Yargının sorunları budur, bunu çözecek reformlar da budur vesaire gibi böyle somut bizim ziyarete gittiğimiz yerlerde olsun, orayı ziyaret ettikten sonra paylaşımlarımızla kamuoyuna sunacağımız durumlarda olsun bu program değişikliğine çok ciddi ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Asıl meselenin de bu olduğunu düşünüyorum. Tüzük kurultayını geride bıraktık. Çok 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 büyük bir delege oy birliğiyle, oy çokluğuyla. Yani şöyle söyleyeyim, en çok itiraz edilen maddede yüz tane karşı oy yoktu bin üç yüz delegede.
En çok o itiraz edilen madde neydi peki? Yani en çok tartışma yaratan. Hatırlıyor musunuz onu?
Yani çok tartışma yaratan şeydi tabii. Yani elli ikinci madde bu adaylıkların belirtilmesiyle ilgiliydi. Ben de orada bir konuşma yaptım. Tabii bu çok şey kaldı. Yani az bir karşı oyla geçildi. seksen bir il başkanı altını imza attı. Buradaki mesele uygulamadır. Uygulama ile ilgili de bazı keskin maddeler yer almıştır. Ön seçime giren kişi merkez yoklamasına giremeyecektir.
Ön seçime girdi. Beşinci oldu. Genel merkez onu getirip birinci sıraya koyamayacaktır. Benim de çok etkim olan bir maddeyi de buradan tekrar ifade etmek isterim. yüzde on beş genel merkez kota kullanacak. yüzde beş de siyasi partilerden, kanundan kaynaklanıyor. Bir ciddi bir rakam. altı yüz üye tam sayısından olduğu için altı yüzde yüz yirmi kişiye tekabül ediyor. Bu çok ciddiydi. Bunu nasıl uygulayacağı konusunda bir belirsizlik hakimdi. Biz bununla ilgili bir çalışma yaptık. Mesela Eskişehir'de üç tane yazabilirdi. Buna bir sakınca yoktu. İşte Ankara, İstanbul, İzmir'de zaten çoğunluğunu yazıyorlar vesaire. O yer çevresinde de yüzde on beşte sınırlandırdık. Ön seçim olursa bizim milletvekili sayımız bugün itibariyle yedi. yüzde on beşi sıfır küsüre tekabül ediyor. Bir kişi. Yani şu anda Eskişehir'de ön seçim olursa genel merkez sadece bir kişi yazabiliyor.
Peki bu bir kişi yazacağı e, sıra
O da şeyde belli.
ne olacak?
Hayır, seçecek yerden yazar.
Hı hı, seçilecek.
O konuda şimdi ben spekülatif bir şey söylemek istemem. Yani tutup da genel merkez kontenjanını yedinci sıradan kullanmaz. Ama bunu da sınırlandırıyor.
Ama o da bir tartışmaya sebep olabilir o dönem.
Ya bir kişi yazıyor. Ama bunu da e, yine sınırlandırıyor. yüzde beşini bu kotanın il örgütünden. yüzde beşini kadın ve gençlik kollarından, yüzde beşini de milletvekillerinden yazıyor.
Zaten bir kadın ve gençlik kotası da geldi sanırım. Bu da önemli. Eskişehir mesela bir genç şehri diyoruz ama genelde milletvekili adayları arasında seçilecek yerlerde çok gençler olmuyor.
Evet. Hı. Evet.
Yani buna ilişkin aslında ne söylersiniz?
Yanlış rakam söylememek adına izninizle şuradan da bakayım foto konusunda. Çünkü son iki gün kala falan rakamsal değişiklikler oldu.
on sekiz yirmi beş yaş arası yüzde on, yirmi altı kırk yaş arası yüzde yirmi diye okumuştum ben ama tabii sonrasında bir değişiklik var mı?
Ama özür dileyerek şeye de bakayım. Şimdi şöyle e, bu e, kotalarla ve belediye ile ilgili olan madde genel başkanın e, bizzati e, kurulda da zaten kotayı söyledi. Gerekirse dedi tek tek <laughs> açık oylama yaptırırım ve fotoğraflarını çektirir şeylere gönderirim dedi. Çocuğunuza ve eşinize dedi. Yani o şekilde irade ortaya koydu. E, bu anlamda e, ben olumlu olduğunu düşünüyorum. Şöyle, bugün şöyle bir tespit yapıldı. Kurultayda da konusu geçti. Partinin yüzde seksenini kırk yaş üstü erkekler sırtlanıyor diyor. Bu net olarak ifade ediyorum. Çok doğru bir tespit. Çok doğru. Yani yüzde sekseni kırk yaş üstü erkeklerden ve çalışmalar anlamında da böyle oluyor. Ama tam olarak eleştirmemiz gereken de bu. Yani neden yüzde seksen kırk yaş üstü erkekler, kadınlar ve gençler değil? Ee, bizim üzerine gitmemiz de gerekiyor. O yüzden bu çok cesurca bir harekettir ve bu hareketten dolayı da Genel Başkan'ın iradesi çok netti. Bizim böyle cesur kararlar almamız ve bu kararları almak suretiyle gençlerin ve kadınlar anlamında bir teşvik yaratmamız partiye yönelim anlamında oluyor. Uygulamada olur olmaz onu zaman gösterecek ama olması adına önemli bir adım olduğunu düşünüyorum.
Peki bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde ne olacak? Yani bu tüzük kurultayı artık geçti.
Program.
Bundan sonra gündeminizde
Program.
Biz iktidara yürüyoruz. Anketler yapılıyor. Genel başkanımız bizle paylaşıyor ama anket şirketlerinin bazıları şey diyorlar. Yani bunu paylaşamazsınız diye kurallar var. E, kamuoyunu açıklama anlamında da bir sınır çizilebiliyor anket şirketleriyle yapılan süre. Ama mesela Sonar'ın bir araştırması var. Onu genel merkezimizde kamuoyuyla paylaştı. Biz açık ara öndeyiz. Adalet ve Kalkınma Partisi gün geçtikçe eriyor. Cumhuriyet Halk Partisi gün geçtikçe yükseliyor. Bu anlamda bizim iktidara hazır bir parti olmak durumunda olduğumuz nettir. Program değişikliği yapılacak. Program değişikliğiyle iktidara hazır olduğumuz, halk hazır, biz hazırız, hazırlanıyoruz. Ama halkın sorunlarını çözmeye hazır olduğumuzu da program değişikliğiyle bütün kamuoyuna göstereceğiz.
Başkanım, yayının sonuna geliyoruz ama bu tematik mitingler birçok yerde devam ediyor. Sanırım sizin de Eskişehir için bir başvurunuz vardı. Eskişehir'de bir tematik miting olacak mı Cumhuriyet Halk Partisi'nin?
Genel başkanımızdan e, istedim. Tabii yoğun bir program olabilir. Programın da tam zamanını netleştiririz ama çok memnuniyetle karşıladığını ifade etmek isterim. Eskişehir bir öğrenci kentidir. Gençlerin yoğun olduğu bir e, kenttir. Eskişehir'de e, tahminim Ekim-Kasım gibi bir e, gençliğin sorunları ve öğrenci mitingi yapılabilir. Biz de talebimizi bu yönde ilettik. Oradan olumlu dönüş geldiği anda da muhakkak siz değerli basın mensuplarıyla paylaşırız onu.
Talat Bey, yayının sonuna geldik ama özellikle tüzük kurultayına dair son sözleriniz nedir? Neler söylersiniz? Bunları alalım, sonra yayınımızı kapatalım.
Orada şöyle, e, bu maddelerin tartışılması güzel bir şeydir. Örgütün taleplerinin oradaki komisyonda e, tartışılması ve maksimum derecede örgütü ön plana çıkartan, üyeleri önceleyen bir düzenleme yapıldığı, yapılması olumlu bir şeydir. Tüzük geride kalmıştır. Uygulanması önemlidir. Ama genel başkanda, genel merkezimizde ben bunun en iyi şekilde uygulanma iradesinin olduğunu gözlemledim. Bu anlamda tüzük kurultayı geride kalmıştır. Bundan sonrası biraz önce de belirttiğim gibi programımızı netleştirerek bir an önce sokaklara çıkıp halka dokunmaya ve halka iktidara hazır olduğumuzu, ülkenin sorunlarını çözmeye muktedir tek parti olduğumuzu, ki nitekim öyle olduğunu da e, toplum da görmeye başladı, İfade etmemiz, herkesi ikna etmemiz, ikna etmeye çalışmamız e, ve ülkenin sorunlarının çözümü anlamında gerekli somut önerileri de ortaya koymamız lazım. Bu iş örgütlere düşüyor. E, zaman iktidara yürüme zamanıdır. Partililerimiz e, bu yapılan düzenlemelerden sonra genel merkez nezdinde ne kadar önemli olduklarını genel merkezin onlara gösterdiğini ben düşünüyorum. Bundan sonra hiç kimse elini geri çekemez. Herkes elinin, alt, elini taşın altına koyacak. Bu çocuklarımıza, torunlarımıza, gelecek nesillere bu iktidarın bugün içinde bulunduğu bu karanlık günlerden, bu ekonomik buhrandan çıkartmanın yolunun iktidarı almak olduğunu hepimiz idrak etmeliyiz. Bunun için gerekli çalışmayı ortaya koymalı ve daha önceki çalışmalarımızdan daha da çok çalışmak suretiyle iktidara bir an önce kavuşmalıyız diye söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim Talat Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Net Soru'nun sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl Başkanı Sayın Talat Yalaz'dı. Kendisiyle tüzük kurultayını ve detaylarını konuştuk. Farklı bir konukla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.